Evet arkadaşlar, şimdiki kedimiz e, dördüncü kattan düşmüş. E, gece röntgenlerini paylaşacağım sizinle birazdan. E, ön patisinde bir çatlak var, çok hafif. E, onun dışında e, genel şeyleri normal. E, kan durdurucusu vuruldu. Diğer tetkikleri yapıldı. E, gayet normal. Allah'tan çok büyük bir zarar görmemiş. E, birazdan röntgen sonucuna göre aslında e, plakayla koyup daha çok, daha düzgün sabitleyebilirdik ama hayvan sahibi e, alçı alınmasını talep etti. Yani alçıyla veya platin olarak dile getirmiştik biz. Bir plaka koyarak demiştik. Hayvan sahibi alçı olarak bizden tercihte bulundu. E, birazdan e, alçısını alacağız. E, onu sizinle de paylaşacağız zaten aldıktan sonra. E, alçılar bir on gün, minimum on beş gün kalmak zorunda. Sonra yeniden röntgenini çekeceğiz. Röntgen sonucuna göre de e, kaynama durumu nasıl olmuş onu takip edeceğiz. E, bu durumlarda e, parçalı kırıklarda plaka ve e, pin uygulaması yapıyoruz. Ama çok büyük bir problem gözükmediği için alçıyla çözülebilecek bir e, noktada şimdiki vakamız. E, takip edeceğiz. E, sizlerle de paylaşacağız. E, şimdi havaların değişimiyle kedilerde e, kızgınlık dönemleri başlayabilecek, başlayabiliyor. E, onun için de biraz daha dikkatli olalım evlerimizde, bahçelerimizde, balkonlarımızda. E, bu şekilde takip edelim. E, geri kalan programları sizinle paylaşacağım ameliyattan sonra. Evet arkadaşlar, e, biraz önce anlatmıştık size. E, alçısı tamamlandı. E, çatlak olan bölge ön sağ patide. E, şimdi yakalığı takılacak. Hafif bir anestezi aldık. Çok az bir anestezide şu an kedimiz. E, bu şekilde on beş gün kalacak. on beş gün sonra bir daha bir röntgen çekeceğiz. E, durumuna bakacağız. Kaynama durumuna e, nasıl ilerlemiş. Tabi bu esnada e, takviyeleri var, e, kullanması gereken mamasının dışında. Onları da vereceğiz. E, ve e, takibini bırakmayacağız. Hatta bu esnada çok zıplamaması gerekiyor. Çok hareket etmemesi gerekiyor. Çok yüksek yerlerden zıplayıp atlayıp bunu hayvan sahibiyle görüşeceğiz. Minimuma, minimuma düşüreceğiz. Onun dışında çok az anestezi verdiğimiz için e, birkaç saat sonra kendisine gelir, gelmiş olacak o esnada.
Şu şeyler var. Çenkler için şöyle konteyner bir şey paket Orada oluyor.
E, yani çok rahat bir şekilde atlatacak. Ama şuna dikkat edelim. Bu tarz olaylarda genelde parçalı kırıklar meydana geliyor. Bu da e, uzun süreçli tedaviler olur.
Bir de
Hem sizin için hem de e, beslediğimiz kediler için acı verici zamanlar olacak. E, şimdiki yaptığımız şey alçımız da kurudu zaten. Gayet iyi. Biraz sonra kedimizin sahibini çağıracağız ve teslim edeceğiz. E, diğer videolarda görüşmek üzere.